Kahramanmaraş'ın Fatmalı Mahallesi, Mazmıllı Deresi mevkiinde meydana gelen trafik kazasında bir araç ile bir minibüsün çarpışması sonucu 5 kişi yaralandı. Kaza ihbarının alınmasının ardından olay yerine hızla sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar, sıkıştığı araçtan itfaiye ekipleri tarafından çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Gel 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 gel.
Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının kontrol altında olduğu bildirildi. Kaza sonrası güvenlik güçleri olay yerinde güvenlik önlemleri aldı ve trafiği kontrollü şekilde yönlendirdi. Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla kaldırıldıktan sonra yol tekrar trafiğe açıldı. Bir diğer kaza haberi ise Narlı Kavşağı'ndan geldi. İki aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Narlı Kavşağı'nda iki aracın karıştığı kazada bir kişi yaralandı. Kaza sonrası yaralı kişi, sıkıştığı araçtan itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Ayağa kalk. Bak çökme, çökme, ayağa kalk. Tamam gel. Gel.
Sağlık ekipleri yaralıyı hızla hastaneye sevk ederken kaza nedeniyle bölgede trafik kısa süreliğine aksadı.
Yok yok, iyidir çok şükür, iyidir, o da iyidir, o da iyidir.
Tamam şimdi yat.
Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla kaldırıldıktan sonra yol tekrar trafiğe açıldı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.